Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber Subway Surf oyununu oynayacağız. Oyunu tamamen sonuna gelmeye çalışacağız. Bakalım arkadaşlar, video on on iki dakikalık olabilir arkadaşlar. Hadi hemen oyunumuza geçelim. Bakalım Subway Surf'ün sonu nasıl? Evet arkadaşlar, oyunumuz yükleniyor. Zaten bildiğiniz gibi şu an telefondan oynuyorum arkadaşlar. Tabletlerden ekran büyük olduğu için çok güzel bir oyun deneyimi yaşayamıyorsunuz arkadaşlar Subway Surf oyununda. Bu arada arkadaşlar, istediğiniz oyunları yorumlara, yaz-, yorumlara yazarsanız ben de ya oyunun tanıtımı olabilir ya da oyunun kendisini de oynayabilirim arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız ona göre de arkadaşlar sizlerle güzelce ilerleyebiliriz arkadaşlar YouTube'da. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu seviyeler zaten biraz basit. Gitgide hızlanacak arkadaşlar. Oyun normalde tamamen böyle değil. İlk defa oyunu izleyenler için arkadaşlar. Bir, gerçi bu oyunu herkes biliyordur arkadaşlar. Eskilerin oyunu. Evet arkadaşlar, biraz daha ses verdim. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar ilerleyebileceğim kadar ilerleyeceğim. Yani anahtar da kullanacağım. İlerlersem çok fazla. Ona göre arkadaşlar birazcık gidelim hemen. Arkadaşlar acaba oyunun sonu var mı? Ya da oyunun sonu varsa nasıl bir son bekliyor bizi? Bakalım. Ben bu oyunu da iyi oynardım arkadaşlar çok eskiden. Ama bir yıl gibi uzun bir süre ara verdim. Bakalım şimdi nasıl oynuyorum. Evet arkadaşlar, hemen devam edelim. Daha zorlaşmadı arkadaşlar seviyeler ama biraz daha başa göre hızlı arkadaşlar. Yine de bu seviyeler çok da zor değil arkadaşlar. Bunu herhangi bir Subway Surf oyuncusu yapabilir.
Daha çok yolumuz var arkadaşlar. Ende. Bakalım bizi nasıl bir son bekliyor. Arkadaşlar bu arada çekilişimiz hala cuma günü. Bir önceki videoda haberini vermiştim arkadaşlar. Her videoyu izlemediyseniz bu videoyu izleyip de haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Çekilişimiz cuma günü üç kişi elli T L'lik Google Play Code veriyorduk arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Zaten videosunda yapmıştım arkadaşlar. Çekilişe katılmak için arkadaşlar videoyu beğenmeyi, üç arkadaşınıza videoyu paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Mıknatısım var, hiç riske almayacağım arkadaşlar. O yüzden evet arkadaşlar, sekiz yüz yirmi dört T L topladık. Hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar ilerleyen günlerde deney videoları ve P U B G Mobile videoları da gelebilir. Ya da Valorant oynayabilirim. Evet arkadaşlar, bir kere yandık. Hemen anahtar kullanalım. Devam edeceğiz. Çünkü biz oyunun sonunu merak ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz daha ilerlerde kaykay kullanmaya başlayacağım birazcık arkadaşlar. Ama şu anda sırası olduğunu pek sanmıyorum kaykayın. Çünkü açık yollarda ilerliyoruz. Aralara girince arkadaşlar kaykayı da geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilerleyince birazcık kasmaya başladı oyun. Ah, devam edelim arkadaşlar. Ne oluyor ya? Evet arkadaşlar, tam P U B G demişken oyunumuz da geldi ekranımıza. Videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. İki tane elle geçeceğiz. Arkadaşlar orada kötü bir hata yaptım. Arkadaşlar aslında zararları da var o zıplama şeyinin. Her yerden geçebileceğinizi sanıyorsunuz. Evet arkadaşlar, kaykayın tam zamanı. Şu anda iyice ilerledik arkadaşlar. Anahtar kaybet de, kaybetmek de istemiyorum arkadaşlar. Anahtarları da kullanacağımız için ilerleyen... Ah, iyi ki kaykay basmışız arkadaşlar. Bir tane kaykayımız kaldı.
Evet. Biraz zorlanıyor yavaş yavaş. Ah, evet arkadaşlar. dört tane kullandık. Evet arkadaşlar, gitgide birazcık alıyorum. Arkadaşlar. Devam ediyoruz hemen. Kaykayla gideceğim arkadaşlar bundan sonrasına. Gitgide çok zorlandı arkadaşlar. Şu anda hızlandı bayağı bir. Şu an sizde videoda birazcık kasıyor olabilir ama arkadaşlar şu anda felaket hızlı bir durumda oyun. Yetişmek zor gerçekten. Ah, bunu istemiyordum ya. Zıp zıp istemiyorum arkadaşlar. Böyle aralarda çok kötü oluyor. Kaykayla gideceğim arkadaşlar. Hiç riske atmayalım. Direkt bunu kullanalım. Evet, kaykayımız devam ediyor. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş acaba sona mı gidiyoruz yoksa Subway Surf'ün sonu yok mu arkadaşlar, onu öğreneceğiz. Bir iki bin beş yüz üç bin altına kadar gitmeyi düşünüyorum. Umarım çarpmayız arkadaşlar. Çarparsak da zaten beş tane anahtar, anahtar isteyeceğimiz için anahtarımız kalmayacaktır arkadaşlar büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, kaykayımız bitti. Hemen kaykay basıyorum. Umarım kaykaya paramız da yeter arkadaşlar. Bayağı bir para yapmıştım ama. Ah. Evet arkadaşlar, kaykay kurtardı yine. Oo. Arkadaşlar son saniyede. Son anda. Çok küçük bir sıyrıkla kaçırdım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aa. Evet arkadaşlar, tehlikeli şu anda. İnşallah çarpmayız arkadaşlar kaykaysız bir şekilde. O zaman tüm emeklerimiz boşa gidecek. Şöyle uçalım birazcık. Risk almayalım. Risk almayalım arkadaşlar. Uçalım. Evet arkadaşlar, şu anda oyun gerçekten zorlandı arkadaşlar bayağı bir. Ah! Of. Bunu istemiyorum.
Mümkünse üstlerden gitmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, üç bin paraya kadar yanda görüyorsunuz şu anda. iki bin altmış sekiz, iki bin seksen iki paramız var arkadaşlar. O üç bin olana kadar gitmeyi deneyeceğim. Tabii ki gidebileceğimiz kadar gideceğiz yani. üç bin olunca bırakmayacağım arkadaşlar oynamayı. Arkadaşlar Subway Surf'un sonu olmaya da bilir. Yani böyle sonsuza kadar devam ediyor da olabilir arkadaşlar. Bakacağız. Umarım bir sonu vardır arkadaşlar. Yoksa video sonsuza kadar sürebilir. Umarım on beş dakikayı geçmez arkadaşlar. Çünkü sür... Ah. Arkadaşlar mecburen izliyorum. Kusura bakmayın, ben videoyu durduruyorum hemen. Evet arkadaşlar, P U B G videomuz da bitti. Tabii ki de arkadaşlar bu videoyu telefondan, oyunu telefondan çekmeyeceğim arkadaşlar. Hemen başlıyoruz tekrardan. Evet. Arkadaşlar şuradan birazcık daha alıyorum. Kaç T L, pardon bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz hemen. Kaykay aldım biraz daha. Arkadaşlar kaykayı biraz daha zor durumlarda kullanmayı düşünüyorum. Arkadaşlar videoyu biraz ilerletebilirsiniz derken çarptık arkadaşlar. Hemen durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, P U B G reklamımız yine bitti. Hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar çok hızlandı aşırı. Hiçbiriniz geldi mi bilmiyorum bu kadar uzun seviyeye. Gideceğiz arkadaşlar. Allah sonumuzu hayır etsin. Çocuk da artık bayağı yoruldu arkadaşlar. Artık yeter diye bağırıyor. Sesini duyabiliyorum. <laughs> Evet uçalım arkadaşlar. Risk almayalım. Yalnız arkadaşlar bayağı bir altın topladık arkadaşlar. Yani oyun beş maçta topladım altını. Ay. beş maçta topladım arkadaşlar. Tek maçta topladım. Ah, arkadaşlar hemen videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Reklam izledik. Ay arkadaşlar umarım çarpmayız. Kaykayla ilerleyeceğim. Of, bu zıp zıplar istemiyorum ya. Arkadaşlar hızlı bölümlerde zıp zıplar gerçekten çok kötü oluyor. Hızlı geldiği için arkadaşlar çok kafa karıştırıyor. Normal hamlelerinizi yapsanız da başka şeyler yapmış gibi oluyorsunuz. Zıp zıplar gerçekten çok kötü. Hızlıysanız arkadaşlar almayın.
Evet, ilerliyoruz. Ah. Bonus alamadık. Ay. Evet arkadaşlar, hemen durduruyorum. Evet arkadaşlar, videomuz herhalde şu anda tekrardan devam ediyor. Reklamımız bitti. Videomuz da on üç dakika oldu. yirmi dakikaya kadar uzayacak gibi gözüküyor. Ama bilmiyorum arkadaşlar, bakacağız. Subway Surf'ün sonu nasıl? Arkadaşlar yani heyecanlanmayın, sonu da olmayabilir yani. Yavaş yavaş umudumu kesmeye başladım. Çünkü arkadaşlar hayvan gibi ilerledik. En az on kere düştük arkadaşlar yani. on kere düşme süresi. Arkadaşlar yavaş yavaş elim uyuştu, hata yapıyorum ya. İzliyorum arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Şu anda sesini açtım biraz daha oyunun. Devam edelim hemen. Arkadaşlar oyunun... Ay. Evet arkadaşlar, artık sürekli çarpıyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, artık reklam vermedi maalesef. doksan üç bin altı yüz on puan ilerlemişiz arkadaşlar. Siz de rekorunuzu, maksimum rekorunuzu yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz bayağı bir ilerledik ama sanırım oyunun sonu yok yani. Oyun nasıl kodlandıysa arkadaşlar seviyeler zorlaşacak. En sonunda hatta koşacak yer olmayacak arkadaşlar. Böyle bir şekilde gideceğine inanıyorum arkadaşlar. Evet, anahtarımız da çıktı arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar Subway Surf videoları çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ama sizin istediğiniz videolar varsa da yorumlara yazarsanız o oyunları oynayabilirim. Yani Valorant, Zula, P U B G Mobile, LoL hepsini oynuyorum arkadaşlar ve biliyorum arkadaşlar. Siz yazarsanız onları da çekebilirim arkadaşlar videolarımı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.